Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda evde yapılabilecek 3 oyuncağın yapımını göstereceğim. Öncelikle balonu yapacağız. Onun için bir poşet, içine iyice hava doldurun. İyice. İçine iyice hava doldurup böyle yapınca hemen şöyle bağlayın. Çok güzel bir balon oldu bence. Ben de hep balon olmadığında evde böyle oynuyorum. Eğlenceli. Gerçek balon gibi. Ve istediğinizde de tekrar böyle açabiliyorsunuz. Ve böyle açıyorsunuz. Ve tekrar ne oluyor o? Bir poşet oluyor. Sıradaki oyuncağımız Popit olacak. Şimdi ev yapımı çok güzel popitler yapacağız. Bunun için bir kağıt gerekiyor. Ve bir kalem gerekiyor. Popit'i neyli yapmak istiyorsanız öyle çizebilirsiniz. Ben popiti kalpli yapacağım. Boyamak için de istediğiniz rengi almanız gerekiyor. Ve onun için ister boyayın ister boyamayın. Evet arkadaşlar, ben boyadım. Taşırsanız da bir şey olmaz. Ne de olsa etrafından keseceğiz. Tam etrafından çizgileri kesmeden etrafından kesiyoruz.
Evet arkadaşlar, kalbi kestim. Şimdi onun önünden tam yarım kesmeyecek şekilde böyle kesiyoruz. Ve sağlam bir yapıştırıcıyla Popit'in bölmelerini yapıştıracağız. Evet, Popit'i kestiğimiz yerin bir yarımına yapıştırıcıyı sürüyoruz. Ve onu hemen şöyle kıvırıyoruz. Hemen şöyle. Hemen şöyle kıvırıyoruz ve popitimiz alıyor. Ve şimdi kurumasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, kalplerimiz kuruyunca artık oynamaya başlayabiliriz. Aynı popit. Evet arkadaşlar, sıra geldi son oyuncağımız Squishy'ye. Bunun için de bir kağıt gerekiyor. Kağıda istediğiniz şekli çizip boyayıp kesiyoruz. Ben şimdi gülen bir emoji çizeceğim. Evet arkadaşlar, ben emojimi çizdim. Şimdi boyayacağız. Evet arkadaşlar, emojimi boyadım. Şimdi bu emojiyi böyle katlıyoruz. Tam böyle arkasına doğru böyle katlıyoruz. Katlamamızın sebebi kesince iki tane çıksın da squish yaparken tekrar çizip yapmak zorunda kalmayalım diye. Şimdi de keselim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkasını da boy. Evet arkadaşlar, arkasını da sarıya boyadım. Şimdi Balon yaptığımız poşetten squishy'nin içini dolduracağız. Siz isterseniz pamukla da doldurabilirsiniz. Ama şimdi ben poşetle dolduracağım. Önce bunların boyutuna uygun bir poşet bölümü keselim. Evet arkadaşlar, bunların büyüklüğünde bir poşet kestim. Şimdi zımbayı çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi iki emoji yüzümüzü ters çeviriyoruz. Poşeti miniltip ikisinden birine koyuyoruz. Sonra da eğer büyük geldiyse birazcık kesiyoruz. Çünkü o zaman zımbalayamayız. Ben çok azıcık keseceğim. Evet, şimdi miniltip ortalarına koyabiliriz. Ben bayağı büyük kesmişim. Biraz minilteyim. Tamam, bence artık boyutuna geldiğini düşünüyorum. Evet. Bu kestiğimiz parçaları bu parçaların bir bölümünü kesip poşet miktarını ayarlayacağım ben. Tamam. Bu kadar poşeti içine koyabilirim herhalde. Evet. Sığdı sanırım. Şimdi böyle kenarlarını zımbalayalım. Birazcık daha keselim. Evet, şimdi içine koyalım. Yanlarından zımbalayalım. Zımbayı alıp şöyle zımbalayalım.
Böyle kenar kenarından böyle kenarından zımbalıyoruz. Evet, oldu. Öyle sıkınca squishy gibi yumuşak hissediyorsunuz. Evet, bütün yaptığımız oyuncaklar burada. Balon poşetini kestiğimiz için balon oyuncağını şimdi gösteremeyeceğim. Ama bence bütün oyuncaklar çok pratikti. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.